Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Samsung Galaxy J iki kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar telefonumuz bu şekilde. Kutusu bu şekilde arkadaşlar. Arkası bu, bu şekilde. Aynen bu şekilde. Arkadaşlar dilerseniz telefon kutu açılımına geçelim. Burada özellikler kısmı var. Süper AMOLED bir ekrana sahip telefon. İnce bir kasaya sahip telefon. Arkadaşlar biz bu telefonu ikin, ben bu telefonu ikinci el aldım. iki yüz elli liraya. Arkadaşlar zaten neredeyse iş görme iş görmeme seviyesine geldi arkadaşlar bu telefon. O derece yani. O, o derecede kötü bir telefon bu. sekiz gigabaytlık dahili hafızası vardır. bir gigabayt RAM'i vardır arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Tekrardan göstereyim. Altı bu, yanları bu böyle. Arkadaşlar hiç lafı uzatmadan direkt kutu açılımına geçelim. Arkadaşlar bu şekilde açılıyor. Arkadaşlar kutusunu açtık. Arkadaşlar burada telefonumuz bizi karşılıyor. Telefonumuz aynı bu şekilde. Samsung Galaxy J iki sekiz gigabayt, bir gigabayt, sekiz gigabayt dahili hafıza, bir gigabayt RAM'e sahiptir. Bu şekilde. Arkadaşlar bu çakma, çakma yan sanayi batarya aldık arkadaşlar biz buna. Burada da sim kartı ile hafıza kartlar takılı arkadaşlar. Hiç arkadaşlar bu aldığımız bu kutu bu, bu, bu bataryanın kutusu arkadaşlar. Çünkü yeni aldığımız için. Bu da şarj aleti arkadaşlar. Şarj aleti bu şekilde çıkıyor içinden. Kutu içerimizde bir adet kulaklık çıkıyor. Arkadaşlar şu şöyle mikrofonlu kulaklık şöyle. Arkadaşlar şu şekilde şöyle tuşu var. Mikrofonlu kulaklık arkadaşlar bu. Kulağa tam uyanlardan. Şöyle göstereyim size. Bu kulaklık buna uyuyor arkadaşlar. Şu kulaklığın ucu. Bu da telefonun ucuna şöyle takalım. Arkadaşlar tam oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar çıkaralım. Arkadaşlar bu da kulaklık. Tek kenara koyalım. Arkadaşlar burada bir adet şarj kablosu var. U S B data şarj kablosu. Arkadaşlar ikinci el aldığımızdan böyle çıktı.
O şekilde yani arkadaşlar. Bu şekilde. Şu şekilde U S B iki nokta sıfır micro U S B şarj kablosu arkadaşlar bu. Şunu şöyle takalım. Hatta şöyle. Şunu da şöyle takalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şarj bu şekilde takılı. Arkadaşlar arkası da bu şekilde. Önü de bu şekilde. Bu da arkadaşlar burası U S B. Arkadaşlar normalde şöyle olurdu. Bu U S B şuraya şöyle takardık. Bu U S B bu kabloyu da bunu buraya takardık. Bunu da böyle diğer telefona böyle takardık arkadaşlar. Bu öyle değil. Arkadaşlar bir de ayrıyetten şarj kablosu ayrı, bu ayrı bu şekilde arkadaşlar. Bunu da böyle takıyoruz. Arkadaşlar bunu, bu da, bunu da bu şekilde böyle taktık. Arkadaşlar bu normal şarj aleti. Sa-, sabit arkadaşlar. Kablosu sabit böyle. Eski tip arkadaşlar bu. Arkadaşlar burada bir de bir adet faturası var. Faturası bu şekilde. Hı. Arkadaşlar kapatalım. Bir adet garanti belgesi bizi karşılıyor. Bunu da gösterelim. Şu şekilde. Şöyle açalım. Aynı bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar normalde biz bu, bu telefon gold renkliydi. Ben bunun ekranı değiştirdim arkadaşlar. Normalde bu arkadaşlar bu gold'tu. Bu da böyleydi arkadaşlar.
Gitti. Bu sefer dün görümcem bir daha geldi.
Aynen bu şekilde.
Görümcem bir gelirsin daha
Ön, bu arkası bu, önü de bu böyleydi. Arkadaşlar bir de bunun arkası da böyle taktığımız zaman arkadaşlar bu böyleydi arkadaşlar. Önü böyle gold'tu. Arkası böyle gold'tu. Ama biz ne yaptık? Ekranla kasası ekranını değiştirdik arkadaşlar. Ekranın arka kapağını değiştirdik. Şu şekilde şurada ses açma ve ses kısma tuşları. Burada ise güç tuşu var arkadaşlar. Burada ise telefonumuzun ız-, ızgarası var arkadaşlar. üç kulaklık. Burada ise ön kamera var. Burada, burada ön kamera iki megapiksel. Arka me-, kamera ise beş megapiksel arkadaşlar. Burada flash var. Burada da hoparlör var arkadaşlar. Ön arka arkada flash var ama önde flash yok. Bu üzücü. Arkadaşlar bu ise son uygulamalar tuşu. Girdiğiniz son uygulamaları kapatma tuşu. Bu ise geri tuşu arkadaşlar. Uygulamalardan veya uygulamalardan çıkmak için.
bir tasarlanmış. Bu ise home tuşu arkadaşlar. Ortaya bastığınızda gelen bu, bu, bu da çıkma görevi görüyor arkadaşlar. Uygulamada çıkma görevi. Arkadaşlar şu şekilde arka kapağımızı açalım. Arka kapağımızı açtık. Arkadaşlar şurada tırnak yeri var arkadaşlar. Şu tırnak yerine bataryamızı çıkaralım. Arkadaşlar şu şekilde Samsung S M J iki yüz F modeline sahip. Arkadaşlar bu şekilde bat-, batarya çıkardığımız zaman bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar bu, bu, bu kutu bu bataryanın kutusu arkadaşlar. İkinci el aldığımız için. Telefon zaten ikinci el arkadaşlar. Bu şekilde bataryasını takalım. Arkadaşlar şu bataryayı şöyle alıp al, aldık. Şöyle. Şu iki pin arkadaşlar. Şu iki pin buraya gelecek arkadaşlar. Böyle takıyoruz. Taktık arkadaşlar. Arkadaşlar bu telefonla micro sim kart girişi vardır. Ve yüz yirmi sekiz gigabayta kadar hafıza kartı takabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha fazlasını telefon kaldırmıyor. Çöküyor. Arkadaşlar arka kapağımızı kapatalım. Buraya koyalım. Arkadaşlar umarım güzel bir video olmuştur. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Şu şunları şöyle koyalım. Arkadaşlar dağınık durmasın. Ben dağınık çünkü sevmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar şurası şöyle U S B arkadaşlar. Bu kısmı U S B. Arkadaşlar şöyle toplayalım. Gözünüzün önünde topluyorum.
Yarın olmazsa yarından sonra şeytanın
Arkadaşlar aynen bu şekilde. Arkadaşlar bir, bir tane bu videoyu çekeyim dedim arkadaşlar. Ne zamandan beri çekmiyordum. Arkadaşlar şu dediğim gibi bu üç buçuk milimlik jack arkadaşlar. Şu kulaklık jack'ı. Arkadaşlar şöyle iki tane hoparlör var arkadaşlar kulağa takılması için. Şurada ise gelen çağrıları kapatma veya gelen çağrıları kapatma veya müzik dinlerken müziği durdurma tuşu arkadaşlar bu.
Kendine iyi bak.
Arkadaşlar şu şekilde kutu kutumuzu ka- kapatıyoruz. Arkadaşlar şunu da şöyle koyuyoruz zaten. Bu şarj aletini hiç incelemeye gerek yok çünkü biliyoruz. Arkadaşlar telefonu da böyle kapatıyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar burada üç buçuk U S B iki nokta sıfır micro U S B şarj girişi bulunmakta arkadaşlar. Burada kulaklık giriş bulunmakta. Tekrardan söyleyeyim. Bu üç arkadaşlar şu kadar ekran bayağı küçük yani. Arkadaşlar umarım güzel bir video olmuştur.
Umarım, umarım güzel bir video olmuştur. Be- beğenirsiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın.